Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit, yanımda Emir arkadaşım var.
Merhaba arkadaşlar.
Şu an gördüğünüz bu arenada Part 3'ümüz çekilecek. Part 4 olmayacak, bunu söylerim yani. Part 3'ümüz yarın olacak yani 3 Ocak. Geldiniz gelemediniz yani başka bir partımız olmayacak. Yani şimdi herkes diyor böyle bizim şöyle olmuştu falan. <laughs> Emir Ali, lan Emir Ali yapma şunu. <laughs>
Aa, geri veriyorum. Hadi lan. Ya! <laughs> Ya gelemiyor.
Evet arkadaşlar. İşte bu sorun. <laughs> Böyle yapıyoruz falan. Şimdi burada doğuyorsunuz. Herkes şuraya yerleşiyor. Şimdi Iron Set ve Diamond kılıcımız var. Diamond kılıcımız enchantsız. Şimdi şurada bir sistemimiz var.
Yiğit yetki vermek için dispenser'dan alamıyorum.
Tamam.
Yani
Şimdi Emre arkadaşımız orada. Tıkladık mesela şunu. Hepsi artık bakın kendi kendine giydiriyor. Yani hiç zahmet olmasın size. Biz
çok seksi duruyorum.
sizin için yaptık. Yani hiç giymiyorsunuz. Tıklıyorsunuz, o size giydiriyor. Burası kapışıyorsunuz. Part 3'ün kazananı Part 1 ile Part 2 ile kazananıyla kapışacak. Yani savaşacak diyelim. İşte böyle saldıracaksınız, birbirinizi keseceksiniz. Kazanan da Emir Ali ile vs atacak ama öylesine. Evet arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar.
Tabii kendisi korkuyor. Tabii.